Oyunun yıldızları.
Oy.
Yapmayın bak. Yapmayın, bu şaka olsa gerek. Hayır ya.
Oy.
Hayır ya. Ya kanka. Bu ne kanka?
Kırılmış Mı?
Kanka bu ne ya? Bir tane ödül alacaktım. Onda kimin gözü kaldıysa adam olsun. Oyunun... Bu ne? Bu ne bu? Kırılmış ya. Ya hangi kargoyla geldi bu ya? Lanet olsun ya. Ya kanka bu nasıl bir şans ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Arkaya dedim ki amına koyayım bir ödül koyalım dedim ya. Yılın dal yarra. Bu da yanıyormuş bir de yanıyormuş. Yaparım yaparım bunu ben yaparım. Yapmalım yapmalım yapacağım bunu. Yaparım yaparım.
A few moments later.
Yılın I R L yayıncısı ha. Bir ödül daha. Bu ödülü bana layık gördüğünüz...
<laughs> Ulan seninki yine iyi amına koyayım. Bak benimkinde topu da koyamıyorum ben de. Ben de topu da koyuyorum. Ben de dur atıyorum ya.
Selamünaleyküm. Ferit! Ferit ne yaptın abi?
Geri zekalı!
Ananı sikeceğim şimdi seni orospu çocuğu.
Ne yaptın oğlum?
Oğlum al al önüne düştü lan, önüne düştü.
Al al önüne attım, matkap önüne attım amına koyayım.
Bırak, bırakmıyor ki.
Lan önünde önünde önünde.
Adamın önüne Matkap.
Lan şunu al, önünde düşecek düşecek.
Bana bak. Lan bırak elimi lan.
Bırak Eray, bıraksana adamın eline. Anansınız. Heh. Öbür eline geç. Lan lan oğlum oynamıyorum bari önündekini al. Eray.
Tamam Ali al sen.
Ya bu orospu çocuğu tüm oyunlarda böyle.
Ali al sen bunu.
Ali alma ya, karşındayım,
Lan açtı açtı açtı. Oğlum senin öndekiler.
Bomba Ananızı sikeyim, bomba patlayacak ya.
Tamam tuşa bas.
Dü- Tuşa nasıl basayım oğlum? Tuşla tutsana. Lan tuşunu oradan tut. Tuşun oradan.
Bir dakika ben hallediyorum.
Eray ne?
Bu...
Yapma yapma.
Geri zekalı!
Yedi tane cüce varmış işte. Ee, Yogali, Domali, Delali,
Yogali, Domali, Delali,
Malali,
He.
Cin, Cin Ali Aminoğlu. Bu yedi tanesi işte e, prenses varmış Nazlı. Ee, onu öpüp uyandırmaya çalışıyormuş efendim. Ee, öyle.
Biliyordum, biliyordum, biliyordum. Anneye bir öpücük, anneye bir öpücük.
Görkem Arslan on lira götüne sokarsın <laughs> demiş. Boşuma geldi amına koyayım. Niye okudum ki böyle? Hype'lı okudum ya bir de.
Geri zekalı!
Ayrıca bir şey daha söylemek istiyorum. O kürsüyü çalan arkadaş, onu bana satacaksın. Onu geri getir. Hadi içeri girdin. Hadi ortalığı yıktın. Kürsüyü niye çalıyorsun? Üstüne otursan oturulmaz. Eve koysan koyulmaz. Ne yapacaksın sen kürsüyü? Evde çıkıp ne boşluğa mı konuşacaksın? Ne yapacaksın? Boşluğa konuşacaksın herhalde. Bak bütün Türkiye bunu yapsın, tamam mı? Bütün Türkiye ama her gün on dakikasını ayırıp bu videodakileri yapsın. Bedenimizden attıklarımız suları da biriktirelim. Yemin ediyorum susuzluk problemini çözeriz. Allah çarpsın ki. Gerçekten çözeriz.
Ayrıca şuradan erkeklere de tavsiye vereyim. Arkadaşlar seks yazarsanız, özellikle X ile yazarsanız ee, o ilişki elinizden öteye gidemez yani. Bunu bir size bir söyleyeyim. X ile yazarsanız bu öteye gidemez. S E K S şeklinde yazarsanız Samet'i bile sikebilirsiniz.
<laughs> Allah şey beni de. En sonunda delirdim. En sonunda delirdim işte. Delirdim. En sonunda. Mansur Yavaş sana tweet... Ne? Hayır atmadı. Hayır atmadı. Şaka. Yalan. Yalan söylüyorsunuz. <gasps> Tutmayın. Allah! Yazdığını gördünüz mü? Ya.
Geri zekalı!
Bak şu an biraz daha iyiyim ha. Bak şu an biraz daha iyiyim arkadaşlar.
Nasıl görünüyorum? Yakıştı mı? Çok iyi. Müşteri geliyor, hadi lan. M B mizaj. Abi yapma, gıcık olur müşteri. Ee, mükemmel. Mük abi hiçbir şey değişmedi. Ya yürü git manyak. Nasıl hiçbir şey değişmedi ya?
Tutmayın ha. Allah!